yüz oyunluk tavsiye videosundan sonra bir de konseptli bir indirim videosu yapayım dedim. Hatta işi daha da güzelleştirip canım takipçilerimi güzelinden bir God of War çekilişi yapayım diye düşündüm. Ve yapıyorum da. Çekilişe katılmak için açıklamadaki Discord sunucuma gelerek şu konfetiye tıklamanız ve sadece kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Şimdi konseptin olayına geçelim. Olay şu. Umut'un yirmi lirası, elli lirası, yüz lirası, iki yüz elli lirası veya beş yüz lirası olsaydı nasıl bir indirim sepeti yapardı? Hadi bakalım ortaya neler çıkacak hep beraber görelim. yirmi liralık bir sepet yapacak olsaydım düşük bütçeli olsa da anlatmak istediğini güzelce anlatan, dedektiflik hissini yaşatabilen bir oyunla başlardım. Konayı oynarken bir anda ortadan kaybolan insanları bulmaya çalışıyor. Aynı zamanda bu yolculukta bize eşlik eden beşeri durumlarla da baş etmek zorunda kalıyoruz. Üşüyoruz, stres yapıyoruz, enerjimiz azalıyor vesaire yani. Arabanızla dere tepe aşıp gizem çözmek isterseniz altı lira yirmi beş kuruşa Kona'yı deneyin derim. İyi güzel diyorsun da sakinlikte bir yere kadar dersen sana Salt and Sanctuary'yi önerebilirim. İki boyutlu bir Souls-like oyun arayanlara ilaç gibi gelir bu yapım. Kona'da her ne kadar zaman zaman gerilseniz de genel itibariyle rahat bir deneyim yaşıyorsunuz. Bu oyunda ise tam aksine kafayı yememek işten bile değil. Oldukça zorlayıcı ama bir o kadar tatmin edici bir şeyler oynamak istiyorsanız altı lira yetmiş beş kuruşa Salt and Sanctuary sepete atın derim. Sepetimiz şu an için on üç lira oldu, yani hala yedi lira bütçemiz var. O zaman şöyle sağlamından bir triple A kalitesinde oyun koyalım. O da Batman Arkham Origins olsun efendim. yetmiş beş kuruş aşıyoruz bütçeyi ama yirmi veren yirmi yetmiş beşte verir bence. Arkham Origins'teki boss fight'lar o kadar güzel ki Batman sevmeyen insan bile bir girip şu boss savaşlarını yapsın derim. Bir şans verin. Her yumrukta iliklerinize kadar hissedebileceğiniz o vuruş hissi, birbirinden efsane kötü karakterler ve tabii ki müthiş bir atmosferle bu oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi yirmi liralık sepet doldu ama tabii ki alternatif sepetlerim de var. Onları tek tek anlatmaktan ziyade böyle paket paket göstereceğim. Durdurup bakabilirsiniz. Ben elli liralık sepete geçiyorum şimdi. elli liram olsaydı şöyle güzelinden bir akıcı F P S oyunu alayım der ve Severed Steel'i kapardım hocam. İster kendi müziğini açarsın, isterse oyunun müziklerine dalıp karşına çıkan düşmanları bir bir keyifle ezip geçersin. Oyunda en çok hoşuma giden mekanik zamanı yavaşlatabiliyor olmak. Birbirinden havalı anlar yaşatan tam stres atmalık bir oyun. Oxenfree. beş altı saatlik harika bir indie yapımı da bu sepete kesinlikle eklerdim. Arkadaşlarımızla beraber bir adaya düşüyoruz ve birden tuhaf tuhaf radyo sesleri kulağımıza gelmeye başlıyor. Seçimlerimizle yön verebildiğimiz hikayemiz de işte tam o sırada başlıyor efendim. Çok tatlı gözüken iki buçuk D grafiklerini oyunun atmosferini müthiş derecede yansıtabilmesi ve yol boyunca bize eşlik eden arkadaşlarımızla yaşadığımız ilişkiler Oxenfree'yi tavsiye etmem için çok yeterli sebepler diye düşünüyorum. Oxenfree, Oxen, Özgür Öküz. Lego Batman üçlemesi. Şimdi Lego ne ya, çocuk oyunu bunlar diyen varsa birazcık ileri sardırsın çünkü onlara laf anlatmaya kalkarsam sabaha kadar bu video bitmez. Lego oyunlarına çocuk oyunu muamelesi yapmayanlar da eğer oynamadılarsa bu üç oyunu cidden tavsiye ediyorum. Özellikle ikinci oyunu çok sevdim ben ama ilk oyun ve üçüncü oyunda hiç fena değil. Sadece Batman'le de oynamıyorsunuz bu arada. Birçok D C karakteri mevcut ve belirli bölümlerde oynanabiliyorlar. Boss savaşlarının hepsi olmasa da bazıları gerçekten çok keyifli ve yaratıcı dizayn edilmiş. yedi buçuk liraya bu üç tane güzelim oyunu bence alın. Zar atmayı sever misiniz efendim? Peki ya gotik bir dünyayı? Bence Lost in Random her ikisini de size sevdirebilecek bir oyun. Yani zar oyunda o kadar ön planda ki Tüm oyun bunun üzerinde kurulu desem yanlış olmaz. Aynı zamanda kart sisteminin de işin içine girmesiyle beraber birbirinden keyifli savaşlar ve keşfedilmeyi bekleyen onlarca içerik bizi bekliyor. Sapanımızla düşmanların üzerindeki kristalleri vurup zarımıza güç topluyoruz. Sonrasında da zarımızı atıp gelen sayıya göre de kart seçiyoruz. Bu kartların içinde yay, kılıç, iksir kartı, hatta zamanı yavaşlatabileceğimiz bir kart bile var. yirmi iki liraya böyle bir tecrübe yaşamak isterseniz diye de sepete ekledim efendim. Bu pakette toplamda kırk sekiz lira yetmiş beş kuruşla tamamlandı. Bunlar da elli lira için alternatif sepetlerim. Geldik yüz liralık pakete. Titanfall iki. Her ne kadar Game Pass'te olsa da kesinlikle şiddetle, şehvetle, her türlü duyguyla önerebileceğim bir oyun bu. Oynamadıysanız ne olursunuz şu oyunu oynayın ve sağlam bir F P S deneyimi yaşayın. sekiz on saatlik hikayesi, mükemmel oynanışı, robotlarla bile bağ kurabileceğimizi çok güzel anlatan hikayesi ve tabii ki o muhteşem vuruş hissiyle oynamayan bin pişman olur diyorum. Şimdi Titanfall'a dediğim her şeyi alın, F P S deneyimi hariç bu oyun için de kabul edin. İçerisinde üç tane oyun barındırması yetmezmiş gibi bugüne kadarki en uygun fiyatına inmiş durumda. altmış yedi lira gerçekten aklımın almadığı bir fiyat bu oyunlar için. Rol yapma işini o kadar ciddiye alıp ilmek ilmek işlemişler ki üç oyunda da yaptığınız seçimler birbirine çatır çatır bağlanıyor. Resmen bir film üçlemesi gibi düşünebilirsiniz yani. Karakterleri önemsiyor, bir sürü gezegene yolculuk yapıyor ve çok sağlam bir hikayeye şahit oluyorsunuz. Mass Effect Legendary Edition o kadar seviyorum ki doksan saatimi gömdüm. Hatta bedava verildiği zaman almış olmama rağmen yine gidip Steam'den satın aldım çünkü çok güzel fiyatı var. E bu pakette böylece dört tane efsane oyunla tamamlandı ve yüz liraya alınabilecek en güzel oyunlardan bazılarını seçmiş oldum. Bence. Alternatif olarak da şunları önerebilirim. Fark ettiyseniz bütçe arttıkça daha pahalı oyunları dahil ediyorum. Bunu bilerek yapıyorum çünkü bu sefer şu kafadayım. Bir sürü indie oyun almaktansa iki üç tane sağlam triple A oyun alayım ve sepetler o şekilde de olsun. Normalde yüz liraya on tane indie oyunu da doldurmayı biliyorum tabii ki. Ama bütçemiz arttıkça gözüm daha pahalı oyunlara kayıyor. Neyse devam edelim. Geldik iki yüz elli lira değerindeki sepete. Hades veya Hades ne derseniz. Zamanında yirmi liraydı, hatta Epic Games'te hala öyle sanırım ama aranızda benim gibi Steam takıntısı olanlar var biliyorum. O yüzden Steam'den devam. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en akıcı hack and slash deneyimlerden birisi diyebilirim. Boss savaşları keyifli, çeşitlilik inanılmaz fazla, seslendirmeler mükemmel ötesi, sanat tasarımı çok güzel, hikayesi de oldukça yerinde. Yani daha şu oyunu oynayın diye ne diyebilirim bilmiyorum. Yalnız oyunun ana mekaniği ölmekten geçiyor. Yani hiç ölmeden oyunun sonuna ulaşmanız mümkün değil. Ölüp ölüp diriliyor ve her dirildiğinizde hikayeye dair yeni şeyler öğreniyorsunuz. Her dirilmede daha farklı silahlar ve yardımcı bufflarla oyuna devam ediyorsunuz. yüz on yedi liraya da değer, rahat olun. Star Wars Jedi Fallen Order. Hafiften Souls-like sosu dökülen, aşırı iyi olmasa da hiç fena sayılmayacak bir oyun bu. Çaylak bir Jedi olarak oynadığımız bu yapımda zorluklara karşı ayakta kalmaya çalışıyor, tehlikelerden ders çıkarıyor ve gün geçtikçe tam bir Jedi olma yolunda ilerliyoruz. Daha doğrusu bir hurdacı desek yeridir.
<laughs> Neyse. Zaman zaman can sıkan bulmacalar da olmuyor değil maalesef bu oyunda. Yani ben bu tarz oyunlarda bulmaca çözmeyi pek sevmiyorum ama yine de gerek oynanışı gerekse de fena sayılmayacak hikayesi olsun, oynanmayı hak eden bir yapım diye düşünüyorum. Mortal Kombat on bir veya Injustice iki. İki oyunun da paketlenmiş versiyonu var biliyorum ama bir tane dövüş oyunu bana yeter derseniz D C veya Mortal Kombat evreninden birini seçip oynayabilirsiniz. Kalite olarak çok büyük farklar olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama Mortal Kombat çok köklü bir seri olduğu için tabii ki bazı şeyleri çok daha iyi yapabiliyor. Ayrıca gerçekçilik ve vahşet bakımından da çok daha ön planda. İstediğinizi alabilirsiniz, ikisini de tavsiye ediyorum ama ben olsam Mortal Kombat on bir alırdım. Bunlar da iki yüz elli lira için alternatif paketlerim. Ve bütçemiz beş yüz lira oldu. Bu bütçelere çıkabilen insanlar bir sürü oyun da alabilir. Benim yüz liradan sonra yaptığım gibi birkaç büyük oyun alıp işin içinden de çıkabilir. Ben birkaç tane sağlam oyun metodundan devam edip sepetlerimi ona göre dizayn etmeye devam ediyorum. beş yüz liraya yirmi tane oyun alınır, bu nasıl liste ya demeyin o yüzden. İsteyen o şekilde yapabilir tabi. Ya da deyin ya, yorum kasmış olurum, sıkıntı yok. <laughs> Bana yarar yani, sıkıntı yok. Yazabilirsiniz. Küfür etmediğiniz sürece sıkıntı yok. Marvel's Guardians of the Galaxy. Görsel şölen yaşatma garantili ama bir o kadar combat açısından bence sığ olan bir yapım. E o zaman kardeşim ne diye öneriyorsun derseniz, oyunun iyi yaptığı şeyler çok daha fazla olduğu için ben bunu alttan alabildim. Örneğin karakterler arasındaki bitmek bilmeyen ama sanki film izliyormuşçasına hissettiren diyaloglar, birbirinden güzel gözüken gezegenler, birazcık sıksa da fena olmayan hikayesi ve bolca aksiyonu bu oyunu almak için yeterli sebepler bence. Galaksinin koruyucularını da seviyorsanız bence gayet zevk alabilirsiniz. Sevmiyor olsanız bile alırsınız da seviyorsanız tabii ki daha çok zevk alma ihtimaliniz var bence. Neon White. Parkur oyunlarını sevmeyenleri bile türü sevdirme ihtimali oldukça yüksek olan bir oyun. Farklı ve güzel sanat tasarımıyla beraber parkur mekaniği üzerine kurulu bir oyuna kart mekaniğini ekleyerek ortaya çıkan bu oyunda kuvvetle muhtemel defalarca öleceksiniz. Fakat nedense bu oyun insanı sinirlendirmiyor. Aksine daha da hırslandırıyor ve tekrar doğduğunuzda bölümü bitirmek için daha istekli oluyorsunuz. Hızlı oynanışı sayesinde ölümler arasında dakikalarca beklemek yerine şak diye oyuna kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bu da tempoyu hep yüksek bir seviyede tutuyor. Little Nightmares bir ve iki. Atmosferi yansıtma konusunda epey sağlam olan iki tane oyun. Bu oyunlar çevresel hikaye anlatımı sebebiyle doğrudan bir hikaye anlatmıyor. Siz sağa solu keşfedip inceleyip hikayeye dair bilgi kırıntıları elde edebiliyorsunuz. E tabi sağa sola bakmadan da göze sokulan şeyler var tabii ki ama tam anlamıyla anlamak için çevresel hikaye anlatımı yapan oyunları bir tık sevmeniz gerekiyor. Bunlarla beraber ürpertici ve oldukça karanlık bir atmosfere sahip olmasından dolayı herkese hitap etmeyebilir. Eğer daha önce Inside veya Limbo tarzı oyunları oynadıysanız bu iki oyunu sevme ihtimaliniz oldukça yüksek. Tek sıkıntıları oyunların bir tık kısa sürüyor olması. İki oyunu da arda arda oynarsanız ortalama sekiz dokuz saatte bitiyorlar yani. beş yüz lira için alternatif sepetlerinde bu şekilde efendim. Bu arada bir önceki indirim videosuna kesin bakın. Çünkü orada çok sağlam bir sürpriz sizi bekliyor, sonra demedi demeyin. Benden demesi. Ayrıca God of War çekilişi için de Discord'a gelmeniz ve kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.